Değerli abonelerim, Olympos Antik Kenti'nin hemen girişinde bulunan ve birbirine bağlı on bir odadan oluşan giriş kompleksi önemli bir yapı. Bu yapı iki katlıydı. Çünkü hemen girişinde duvar yüksekliklerini, kat izlerini ve merdiven basamaklarını görmek mümkün. Giriş kompleksinin ön plana çıkan önemli mimari özelliği kuzey ve güney cephelerinde yer alan kemerli düzenlemelerdir. Kuzeyde ve cadde cephesinde yer alan kemerler olasılıkla cadde ile bağlantılı olan kuzey giriş koridorunu sınırlandırmaktadır. Yapının tüm kuzey cephesi boyunca uzanan ve caddeye beş kemer açıklığıyla bağlanan bu giriş koridoru aynı zamanda dört kemerli kapı açıklığı ile iç mekanlara bağlanmaktadır ve bu alanda çok fotoğraflar çekilebilmekte. Güneyde izlenen kemerli düzenleme ise yapının güneyinde bulunan avlunun akarsu kenarında seyirlik alanı oluşturmak için düzenlenmiş olmalı. iki bin dokuz yılında yapılan kazılar sonucunda burada seramik, maden, cam tipinde buluntulara ulaşılmış ve bunların incelenmesi sonucunda e, bu giriş kompleksi milattan sonra beş ile altıncı yüzyılda, yani erken Bizans döneminde yapıldığı ve konut, gıda maddesi üretimi ve ticareti işlevlerinde kullanıldığı anlaşılmıştır. Yani burası büyük ihtimalle büyük bir e, tüccarın hem evi hem de üretim ya da depolama alanı olarak kullanılıyordu. Giriş kompleksi bu yüzyıllar içerisinde gerçekleştirilen eklemelerle, bölünmelerle beraber gittikçe büyümüş ve en son bu görünen halini almıştır. Ee, antik dönemde Olympos'un günlük ve ekonomik yaşantısına ışık tutması açısından giriş kompleksi önemli bir yapıdır.